Kaç kere aradım. Niye açmıyorsun telefonunu? Feraye nasıl?
İyi.
Abi bir dakika bir dur bir konuşalım. Ne olmuş ne bitmiş bir anlat.
Bağ evini Feraye yakmış.
Kızcağız tabii birden öğrenince cinnet geçirmiştir. Ateş abime ikinizle ilgili bir şey anlatmış mı?
Hayır.
Tamam. Feraye illaki alışacak yani. Zamanla zaman gerekiyor Feraye.
Oğlum ne rahat konuşuyorsun. Benim yüzümden ölebilirdi orada.
Bağırma sana biri duyacak şimdi. Çok şükür bir şey olmamış işte.
Hastaneden çıktığında hiç iyi görünmüyordu. Abim yardım etti onu. Ben uzaktan izledim sadece, hiçbir şey yapamadım Okan.
Anlıyorum. Kolay değil ama ne yapalım? Bak, ben seni evde idare ettim tamam mı? Bir arkadaşın geldi, aldı götürdü seni. Sürpriz falan yaptı böyle, dışarıdaydınız siz.
Okan yeter artık, yeter oğlum. Ben dayanamıyorum, tamam mı? Devam edemeyeceğim ben bu şekilde.
Ne demek bu şimdi abi?
Dayanamıyorum oğlum.
Abi ne demek bu şimdi abi? Bir şey de ya.
Burada bekle.
Cevap ver ya, cevap ver. Ne demek devam edemem? Ne demek devam edemem ya? Ne demek devam edemem?
Yapamayacağım demek Okan, yapamayacağım. Ben Aleyna ile evlenemem oğlum. Bu duruma hemen bir çözüm bulup son vermem lazım.
Abi tamam bak anlıyorum. Feraye ölecek diye çok korktun sen ama sakin ol. Bak bu işin çözümü falan yok kardeşim. Feraye dahil hepimizi riske atarsın. Abi bak tehlikeli yerlere sürükleme bizi lütfen.
Okan kimseyi tehlikeye atmayacak bir yol bulmam lazım oğlum. Doğru düzgün düşünmedik bile.
Ya düşünecek bir şey yoktu çünkü.
Gittik hemen Cemile'ye teslim olduk.
Cemile ahtapot gibi her yerimizden sardı bizi. Abi bak, abi bak. Bora'nın ölümüne sebep olduğumu da göle attığımı da biliyor. Konuşursa her şey açığa çıkar. Abi kabullen artık bu durumu.
Ne yapıyorsunuz ya? Kavga mı ediyorsunuz?
Sana ne be? Sana ne? Defol git.
Bana bak, ağzını topla kendine gel. Ara hemen kızımı. Evde seni bekliyor. Nikah tarihi alacaksınız ya bugün.
Evet, tamam Cemile abla.
Ha şöyle.
Abim nasıl istersen öyle yapacak anlaştığımız gibi.
Aklı selim hareketlerde bulunun. Böyle safir yüzüğü de takmamışsın kızımın parmağına.
Yeter. Sabrımı zorlama benim.
Zorlarsam ne olur ha? O yüzüğü boşuna saklama. Bir ters hareketini görürsem Feraye'nin cesedinin parmağına takarsın o yüzüğü. Sana vuslat öte alemde. Bana doğru konuş benimle.
Tamam bağırmayın, biri duyacak, sus. Sus lütfen.
Cemile abla?
Ablam. Ne oldu, niye şaşırdın? Damadımla düğünle ilgili konuşuyorduk. Hayırdır, ne istiyorsun?
Ha Vural Bakırcı geldi de Ömer Bey Yaman'la Okan bir yukarı gelsin dedi.
Tamam Nesrin abla, birazdan geleceğiz biz.
Bu arada hayırlı olsun Yaman Bey.
Hadi Nesrin biz çıkalım kızım hadi. Hadi yürü. Hadi.
Niye geldi oğlum?
Nereden bileyim? Belki de her şeyi öğrenmiştir, boşuna uğraşıyoruz.
Okan yeter!
Ne yeter ya? Ne yeter ya, ne yeter? Ne oldu, korktun mu? Maalesef senin aşk ızdırabından daha önemli konularımız var. Mesela beni de düşün artık. Bencillik etmeyi kes. Ben seni korumak için katil oldum.
Bizi çağırmışsın dede.
Geçin oturun.
Hoş geldin Vural abi. Herkes çok sessiz, bir sorun yok umarım.
Var. Oğlum yok.
Niye durdun?
Affedersiniz.
İçmeyeyim ben.
Tamam, bıraksan çıkabilirsin.
Bora yurt dışında değil miydi? Ade dün bizdeyken öyle bir mesaj atmıştı ona. Ya öyle hatırlıyorum.
Vural Bey haber alamayınca endişelenip araştırmış. Bora yurt dışına çıkmamış.
Bora akşam en son bir mekana eğlenmeye gitmiş.
Sallama oğlum şu bacağını. Ne oluyor?
Bir şey yok, iyiyim. İyiyim dede.
Ya civarda hiç gören bilen yok mu?
Yok. Mekanın kameraları çalışmıyormuş. Ama gençler varmış. Birkaç kızla sohbet etmiş. Olay falan çıkmamış. Sonra gitmiş oradan.
Başına bir şey geldiğini mi düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum. Ama endişeliyim. Bora benden gizli hiçbir şey yapmaz çünkü.
Yok canım. Ya senin oğlana dokunmaya kim cesaret edebilir ki?
Eceline susamış biri varsa. Abi, kulağına bir şey çalınırsa haberim olsun.
Tabii tabii. Hiç merak etme. Ya bunu söylemene bile gerek yok. Sen bir rahat ol. Kötü şeyler getirme hemen aklına ya. Ha, daha genç bunlar. Belki kızın peşine takılmıştır. Hani anlatamadığı bir durum vardır belki. Dur bakalım.
İnşallah Ömer abi. İnşallah söylediğin gibi basit bir şeydir. Ben izninizi isteyeyim.
Geçirelim sizi.
Oğlum, Bora'dan bir haber alınana kadar fabrika açılışını ertelemek istiyor Vural. Ona göre ayarlamalarını yap. Bütçe toplantımızı yapacağız ama. Eksik bir şey olmasın.
Tabii dede.
Sağ ol Ömer abi.
Sizin için yapabileceğimiz bir şey olursa, yani ne bileyim bir destek, bir yardım. Biz buradayız.
Sağ ol evlat.
Acın acımdır deyip sarılıp ağlasaydım bir de adama.
Sen öyle bir gerildin ki neredeyse dedem bile anlayacaktı. Belki Vural da bir şeyden şüphelenebilir diye düşündüm. Hı? Ne yapsaydım? Neyse, atlattık.